Merhaba, beni takip eden anne ve anne adayları, sizlere bugün bebeğinizin ilk uyku arkadaşı hangi renk olmalı, çamaşır makinemizin hangi programında ve hangi deterjanı kullandığımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizleri YouTube kanalımda bekliyorum. Merhaba arkadaşlar, ben kendi kızım için beyaz rengi kullandım. Çünkü bebeklerimiz ilk 3 ay beyaz ve siyah rengi görmektedir. Göz kontağı kurabilsin diye uyku arkadaşımız beyaz renk oldu. Bir de oyun arkadaşımız da yine beyaz renkten yaptık. Şimdi sizlere makinemizin hangi programında yıkadık onları göstereceğiz. Merhaba arkadaşlar, ben bebeğimin kıyafetlerinde ve oyuncaklarında Silveno'nun Baby doğal çamaşır sabununu kullanıyorum. Sıvı olanını. Çünkü kıyafetlerde sabun lekesi bırakmadığı için. Şimdi size makinemizin hangi programında yıkadığımı gösteriyorum. Elde yıkamada şöyle gösterelim. Çünkü ben çok aradım hangi programda yıkamam gerektiğini. Elde yıkama ve narinde yıkıyorum. 30 derecede. Şöyle gösterelim. 90 derecede yıkıyorum. Ve oyuncaklarımıza hiçbir şey olmuyor. Güvenle kullanabilirsiniz. YouTube kanalıma üye olmayı unutmayın. Bir başka videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.